Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başrol oyuncuları Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir birbirine bakıyor arkadaşlar. İşte o anı yakalayıp sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Sizce Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir arasında ne olmuş olabilir arkadaşlar? Moralleri bozuk. Yapım ekibinden herkes, oyuncular kadrosu eğleniyor arkadaşlar. Afra ve Mert oturmuş arkadaşlar. Sizce ne olmuş olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yorumları sizlere bırakıyorum. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Bu akşam da paylaşımlarımız olacak. Yarın akşam da paylaşımlarımız olacak. O yüzden kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz ilk siz haberdar olursunuz tüm görüntülerden. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Birkaç dakika yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım.